Aktardığı gibi e, diplomatik
E, bunun artık bir şey.
Yok lan işte. Yok. Mesut'un haberi hiçbir yerde yok.
Ortalığın ayağa kalkması lazım.
Lan gözümün önünde düştü geberdi herif. Oğlunu kaçırdık. Ordu takmışlardır şimdi peşimize. Hani haberi?
Hadi çocuğun haberini vermediler. Polisin işine karışmamak için. Şehit haberi de hiç geçmez mi?
Var bir sakatlık. Kesin var.
Serok, Mesut komiser yaşıyor.
Ne diyorsun lan sen?
Bizim eski bölgedekilerle konuştum. Şehre yakın arkadaşlarla. Adam köpek gibi yaşıyor.
Olamaz lan, olamaz.
Ekibi de işin içinde. Jandarması, terörle mücadelesi, her yerde insan avı başlatmışlar.
Vurmadın mı lan sen bu herifi? Hepimiz gördük. Kafasından vurup düşürmedin mi lan sen bu herifi?
Bilmiyorum Mirza. Oradaydınız siz de. Nasıl gösterdiysen öyle yaptım.
Allah belasını versin.
Çocuğa kızmanın manası yoktur. Olan olmuş. Şimdi ne yapacağız onu konuşalım.
Neyle konuşacağız lan? Zaten peşimizdeydi şerefsiz Mesut. Şimdi bir de oğlu elimizde. Düşer mi yakamızdan? Kaybedebilir miyiz izimizi?
Bu kadar kötü mü?
Daha da kötü. Hayvanı ya vurup öldüreceksin ya da hiç ellemeyeceksin. Yaralı bıraktın mı düşer peşine. Hayalet olur gene de bırakmaz.
Ne oldu? Neden geldin?
Ölmemiş babam.
Ne? Ne diyorsun sen?
Ölmemiş. Yaralıymış babam. Katil olmamışım ben. Yaşıyor babam.
Yalan söylüyorsun. Yalan söylüyorsun değil mi? Dalga geçiyorsun benimle.
Hayır.
Allah'ım ne olur doğru olsun. Ne olur ölmesin babam. Ne olur.
Mesut, canım.
Bırakmıyorsun değil mi kendini? Koy vermiyorsun değil mi?
Yok yok, dayanıyoruz.
Baktırabildin mi başına?
Önemli bir şey değil ablacığım.
Gelecek Tunç. Vallahi bulunacak. Sağ salim gelecek oğlumuz. Kalbim temizdir benim. Bilirsin içime doğuyor.
Hepimiz dua ediyoruz abi.
Kimseye papuç bırakmaz bizim arkadaşımız Mesut amca.
Bırakmaz vallahi. İnattır benim Tunç kardeşim.
Pişman eder o adamları, bak görürsünüz.
Canından bezdirir hepsini. Hakikaten diyorum ya.
Doğrudur oğlum, doğrudur, doğrudur.
Rıza, var mı yapabileceğimiz bir şey?
Şimdilik yok aile. Aslında burada beklemeseniz.
Aşağıda otururuz, kafeteryada. Çekiliriz ayak altından ha Hüsnü, daha iyi böyle değil mi?
Olur olur, siz bilirsiniz.
Suat, eve gidin. Burada çoluk çocuk böyle.
Kim çocuk ya?
Ne çocuğu?
Ya tamam tamam. Kızmayın, bana dedi, size demedi.
Hadi. Hadi o zaman. Bize müsaade edin biraz ha.
Tamam tamam.
Engin'cim, bir haber gelirse.
Tabii Ayla abla.
Haberleşiriz.
Tabii.
Sağ ol. Hadi görüşürüz.
Hı hı.
Hadi Suat abla.
Yusuf'un ablası mı demiştin hemşire hani?
Evet, Heval.
Nerede şimdi?
Nezarette. Sorguya alalım mı Rıza Baba?
Alın hemen.
Ben inliyorum.
Engin, Hüsnü. Yalnız bırakmayın.
Tabii Rıza Baba.
Zapt edebilirseniz...
Edemeyiz baba, edemeyiz.
Aylin, Sinan'la Elif çıktı mı?
Çıktılar amirim. Yatılı okula bakacaklar. Haber bekliyoruz.
Hurmacının abisi. Yeni geldi Erbil'den. Dolu geldi.
İzleniyor olmasın?
İzlense şimdiye kadar çökmüşlerdi tepesine. Paketi olduğu gibi biz alacağız.
C dört mü?
C dört.
Eylem yerimiz belli mi Serok?
Yer kolay. Bakacağız. Mühim olan Mesut'a mesaj gönderebilmek. Haydin. Çocuğa mukayyet ol. Bir saate geleceğiz.
Tamam Mirza.
Kardeşinin ne yaptığından haberin var mı Heval?
Bak lan, yakından bak. Yakından bak, bunu Yusuf yaptı. Takır takır sıktı üstüme. Hiçbiri işlemedi, biri. Biri de kafamı sıyırdı. Bak dedim lan, aç gözünü de bak, bak!
Ne yapıyor bu? Kaydı kapat.
Ama amirim.
Kapat dedim sana. Çık dışarı, çık.
Yapma. Allah aşkına yapma. Ben size yardımcı olmak için geldim.
Kes sesini. Senin derdin kimseye yardımcı olmak değildi Heval. Sen kardeşin için geldin buraya. Onu koruyalım diye geldin. O heriflerin ne yaptığı, kimlerin canını yaktığı umurunda değil senin. Umurunda olsaydı yardım eder miydin Mirza'ya? Ha? Yarasını sana verdi o hayvanın.
Ne? Ne yarası?
Kaçarken vurmuşsun Mirza'yı Mesut. Sizin evi basmaya çalıştıkları gün. Yaralı haliyle Heval'e sığınmış çakal. Bu da almış onu. Bakmış, yedirmiş, içirmiş. Yarasını sarmış.
Doğru mu lan? Doğru mu?
Korktum, korktuğum için yardım ettim.
Ağlama artık, yeter, kes.
Bak bana. Yüzüme bak. Bak bu var ya, kafamdaki bu yara umurumda değil. Kafamı kesseler fark etmez. Ama oğlum, oğlum oradaydı. O gördü. O kansız kardeşim beni vururken oğlum heriflerin elindeydi. Yusuf benim silahımla beni vurdu. Ama beceremedi.
Mesut, tamam. Tamam Mesut.
Öldüremedi. Şimdi ne olacak biliyor musun? Ha? Ne olacak?
Mesut.
Aç gözlerini. Aç gözlerini. Aç gözlerini beni dinle. Aç gözlerini.
Yapma Mesut, yapma!
Bulacağım.
Hepsini teker teker bulacağım. Belki oğlumun cesedini de bulacağım. Hiçbirini, hiçbirini yaşatmayacağım. Geberteceğim hepsini. Sonra ne olacak biliyor musun? Baksana suratıma be!
Mesut tamam.
Sonra kardeşinin yapamadığını yapacağım. Buraya, bak tam buraya sıkacağım. Her yerlerine sıkacağım lan! Her yerine!
Tamam Mesut tamam.
Sizin açtığınız yaraya sıkacağım. Tam buraya sıkacağım.
Mesut tamam tamam.
Tam buraya sıkacağım. Buraya sıkacağım.
Ya tamam Mesut dur dur.
Yapma! Yapma! Yapma Mesut!
Mesut dur. Tamam Mesut tamam tamam. Tamam Mesut. Tamam dur. Hüsnü! Hüsnü!
Usta, usta tamam tamam yapma.
Abi! Abi dur tamam tamam tamam. Alın şunu ya alın şunu.
Dur oğlum, dur, dur, dur tamam.
Hadi.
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 Rıza babanın halini tahmin edebiliyorsunuzdur.
Etmez miyim? Bize güvenip teslim etti çocuğu. Buyurun oturun. Sahip çıkamadık. Nasıl bakacağım yüzüne, nasıl affettireceğim kendimi?
Bilmiyorum ama bizler için çok hayati bir meseleydi bu. Hala da bulabilmiş değiliz Tunç'u.
Bütün dualarımız sizinle. Elimizden ne gelir? Ne diyebilirim ki başka?
Çocuğu kimseye belli etmeden nasıl çıkarabildiler okuldan onu öğrenmeye çalışıyoruz. Bildiklerinizi anlatırsanız iyi olur.
İrfan Usta geldi bir gün önce. Kazandaki arızaya bakacaktı. Uzar demişti iş. Ertesi günde adamları geldi.
İrfan yoktu bu sefer değil mi?
Yok, iki tane adam. İrfan Usta da mı onlardanmış? Onun işi mi yoksa?
İrfan Ustan sizlere ömür. Öldürüp onun yerine geçmiş bu adamlar.
Deme. Vay namussuz vicdansızlar.
Ee başka?
Vallahi başkası geldiler arabayla. Kazan dairesinin kapısı arka bahçenin oradadır. Top falan oynar çocuklar orada. Herhalde oradan aldılar çocuğu. Koydular arabaya gittiler.
Bu ne arabası ya? Plakası milakası var mı sende?
Yok, plakasını bilmem de ustam tesisat yazar yanında. Ustanın hep gelip gittiği mavi renk bir araba.
Mavi, tamam. Bak sabahtan emniyete gelip eşkallerini falan çizdiriyorsun adamların. Unutma sakın, tamam mı?
Tabii ilk iş sizdeyim.
Hadi sağ olasın.
Bende bir şey yok. Sende?
Ustanın arabasıyla gelmiş adamlar.
Hala kullanıyorlar mıdır?
Neden olmasın? Yolda bulduğumuz başka bir arabaydı.
Kaç tane araç ayarlayabilirler ki bu kadar sürede? Hemen bildirelim trafiğe.
Ararız yoldan hadi.
İyi karıştırmışsınız ortalığı.
Haberler sizin oraya kadar geliyor demek.
Haberi mi kalmış? Herkes sizi konuşuyor.
Yakında daha çok konuşacaklar.
İnanırım.
Hmm. Üç kalıp.
İyi. Nerelere koyacaksınız?
Tek yere.
Hepsini mi?
Hepsini bir defada. Ne diyorsun? İyi gürültü çıkar mı?
Bütün İstanbul sağır olur.
Ne yapıyorsun?
Gitmek istemiyor musun?
Bırakacak mısın beni?
Beraber gideceğiz.
Nereye?
Babanın yanına.
Ne? Adamlar ne olacak?
Boş ver onları.
Babam seni görünce ne olacak biliyor musun?
Biliyorum. Barıştık mı?
Hadi çıkalım şuradan.
Nasıl geçtiniz lan bu level'ı? Ender gel lan göster.
Abi dur ya, şu puanı geçmem lazım.
Hay senin puanına. Cambazlık lan bu. Nasıl oynanır bu oyun?
Ya nereye gidiyoruz? Ya gelirse senin adamlar?
Bulacağız bir şeyler, merak etme. Kurtuluyorsun, az kaldı.
Lan!
Taksi!
Lan! Lan ne yapıyorsunuz lan?
Abi dur dur dur!
Geç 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 çabuk geç!
Hop, nereye gidiyorsunuz lan?
Sür abi sür abi sür!
Nereye gidiyorsunuz? Buraya gelin lan, dur! Şerefsizler! Abi! Abi!
Ne oluyor Bilal?
Abi sizin çocuklar şimdi çıktı evden. Bindiler öndeki taksiye gittiler.
Yürü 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 yürü!
Vay şerefsizler ya!
Allah kahretsin, geliyorlar.
Kim geliyor? Kim geliyor ya?
Onlar.
Ne oluyor birader?
Yok bir şey abi.
Sen sür abi sür. Daha hızlı hadi.
Nereye gidiyoruz oğlum böyle kaçar gibi?
Emniyet abi. Vatan Caddesi'ne.
Ne?
Bas hadi abi bas.
Bas hadi abi bas.
Selektör yapıyor arkadakiler. Derdiniz ne sizin oğlum? Bak karıştırmayın beni böyle işlere.
Ya olmaz bir şey abi. Babam polis benim. Bas hadi bas. Bas abi.
Yaklaş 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 yaklaş.
Dünkü çocuğun bize attığı kaza bak.
Geberteceğim o iti, geberteceğim.
Ateş ediyor bunlar.
Allah kahretsin. Yakalayacaklar.
Abi bas.
Abi.
Bas durma sakın bas.
Çoluğum çocuğum var benim. Karışmam böyle işlere. Karışamam. Kusura bakmayın çocuklar.
Durma sen abi durma sen. Abi yapma. Abi bas. Abi durma. Abi. Abi durma.
Abi benim bir alakam yok. Durdurdular arabayı, bindiler. Ben tanımam bunların hiçbirini abi.
Aa.
Bırak beni ne olur.
Ya bırak.
Bunu ne yapacağız?
Bırak.
Onunla işimiz uzun.
Bırak beni.
İşimiz büyük.
Bırak. Bırak. Bırak beni. Bırak. Bırak.